Neden? Şuraya geçtim. CHP halay çekiyor. Yan tarafta AK Parti eser hizmetleri anlatıyor. Bu kadar. İki kelime. Biz bir gecede 21 banka nasıl batırıldığını çok iyi biliyoruz. Bir gecede. Rahmetli Ecevit böyle esas duruşa 1 milyar dolar borç alabilmesi için esas duruşa geçiyordu. Biz bunları biliyoruz ama Halk TV bunu yayınlamaz. Biz çok iyi biliyoruz. Eskiden çok fabrikalarımız vardı. Baden ki çok fabrikalarımız vardı. CHP milyonlarca gurbetçiyi niye Avrupa'ya çöpçülük yapmaya gönderdi? Manokyan genel ev sahibi niye vergi rekortmeni oluyordu? İki tane iş adamı vardı. Bir Koç, bir Sabancı vardı. Şimdi bütün herkes zengin olmuş. Ama açız diyenler hep zenginler diyor. Maalesef.
Aç yok mu abi?
Ha, Mardin'de bak ben Mardin'de gündüz dışarıya çıkamıyorduk. Gündüz dışarıya çıkamıyorduk. Mardin'de. Ha, şimdi güvenlik yoktu. Kim kime kim ölüyordu gitti. Çuvala koyuyorlardı asit doları. Toros arabaları. Şimdi git bak saat 2'de herkes Nescafe içiyor, kahve içiyor. Bu zamanın kıymetini bilin gençler, özellikle gençler. Bakın Ecevit, rahmetli Ecevit böyle elini bağlıyordu. IMF'den 1 milyar dolar alabilmesi için yalvarıyordu. Yalvarıyordu. IMF'den 26 milyar dolar borç devreldi. Erdoğan hepsini verdi. Ne